Ortaköy bölgesi bizim için çok önemli bir bölgedir. Hem Beşiktaş'ın hem de İstanbul'un tarihi dokusunu ve kimliğini oluşturan eşsiz önemde bir kentsel mekandır. Belediyemiz şehrimizin kimliğinin korunması, kültürel değerlerimizin yaşatılması konusunda azami hassasiyete sahiptir. Halkımızın, yerli ve yabancı turistlerin huzur ve güven içinde bu kamusal alandan yararlanmasına önem veriyoruz. Bölgemizde 7/24 kamera sistemlerimizle denetim ve takiplerimizi sürdürüyoruz. Hanutçuluk diye tabir ettiğimiz müşterilerin taciz edilmesi ve semtimizin kimliğine yakışmayan ölçüsüz davranışlarla satış yapılmaya çalışılması gibi uygulamalar ilgili mevzuat gereğince cezaya tabidir. Müdürlüğümüz kentimizin kimliğini korumak, huzur ve güveni tesis etmek için gereken yaptırımları uygulayacaktır.